Günaydın. Şu an saat 10 civarları, yani 10'u geçiyor. Ben 9 gibi falan uyandım. Egemen de o sıralarda uyandı. Dün yapmış olduğum yoğurt çorbasından yedirdim ona, bir güzel yedi. Biraz da ekmek doğradım içine. Şimdi de ben ne yapacağım? Valla bir şey yesim çok yok gibi şu an. Tam acıkmış gibi değilim. Kuşbaşı et çıkarttım. Çıkmadan, bugün dışarı çıkacağım bu arada. Çıkmadan yemeği yaparım büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Ama ne yaparım aklımda hiçbir fikir yok. <clears throat> Ondan sonra şimdi böyle oturuyorum. Ne yesem ya da ne yemesem diye düşünüyorum. Dediğim gibi iştahım öyle çok yok. Bugün Sedef'le buluşacağız. Önce bir Citymall AVM'ye gideceğim. Orada bir Penti'ye uğrayacağım. Bu ev terliği falan bakacağım Penti'den. Sonra da gratis'te Hindistan cevizi yağını Anıl dün alamamış. Alamadığı için, yani bulamamış daha doğrusu. Bütün stokları bitirmişler. Ben Citymal'dakine bakacağım. İnşallah stok bittiyse bile yenilenmiştir. <laughs> Seni yerim ben. Senin bacaklarını yerim, bacaklarını. Bacaklarını yerim, bacaklarını. Aşkım. Bay bay. Bay bay. Ondan sonra oraya bir uğrarım. <laughs> Çubuk kraker yiyor şimdi de. Oraya bir uğrarım. Dediğim gibi Sedef'le buluşurum. Bir kahve içeriz. Belki bir tatlı yeriz. Bir şeyler yaparız. Onunla da hiç dışarıda buluşmamıştık açıkçası. Hani çocuğu onun hani biraz daha yani durmuyordu dışarıda. O yüzden çok çıkmak taraftarı değildi Sedef. Şimdi bakalım. Şimdilik durumlar bu şekilde. Ne kadar çok şimdi dedim. <laughs> Görüşürüz. Şimdi hazırlandım. Biraz zaman geçmesini bekleyeceğim. Saçımı toplasam mı dağıtsam mı bilemedim ama topladığım zaman başım ağrıyor. Başım ağrıyor gibi oldu. O yüzden şöyle dağıttım. Şöyle açık renk bir pantolon giydim bu sefer. Üstüme de beyaz bluzumu giydim. Hava zaten bulutlu. Çıkacağım şimdi. Son hazırlıkları yaptım. İşte Egemen'in biberonudur, suluğudur, bezidir. Bir şey kalmış, rimel. İçine kaçmış gözümün. Her şeyini aldım. Biraz zaman geçirmeye çalışıyorum. Çünkü saat daha erken. Saat daha 1 bile olmadı. Biraz 1 olsun, 1'i geçsin. Yani şöyle 1:30 gibi falan. Ne oldu burana? Nerelere çarpıyorsun aşkım sen?
Be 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 be. 1.30 falan geçsin. Ondan sonra artık yavaştan çıkarım. Zaten 3 durak, çok uzak değil. Türk İş'e gideceğim. Dediğim gibi oraya bir uğrayacağım. Sonra Sedef'i ararım. Bakalım o ne yapmış olacak? Hazırlanmış mı olacak? Bebek uyuyor mu? Yani onlardan bir haber alırım. Sonra da artık bakarız, ne yapacağımıza karar veririz. Hava kapalı gibi, yani bulutlu, bayağı bir bulutlu, güneş falan yok. Doğduğun Ev Kaderindir'in 5. bölümüne geldim bu arada. 5. bölümü izliyorum. Yani beni sardı. Hani nasıl diyeyim, o Aşk-ı Memnu'yu izlediğim, o Yaprak Dökümü'nü izlediğim gibi heyecanlanıyorum. Hani güzel oluyor, bilmiyorum. Şimdilik güzel gidiyor. Eğer ki beğenirsem yeni bölümlerini de takip ederim. Hani herhalde bir de 12. bölümde sezon finali vermiş. Mart ayında tabii hani korona falan girdiği için araya. Şimdi yeni sezon tanıtımlarını görmüştüm hatta. Galiba çocukları falan mı olacak, hamile mi ne, öyle bir şey. İyi bari dedim, hani görücü usulü olmasına rağmen çok çabuk kaynaşmışlar birbirine. Eğer ki dizide hızlandırılmış zaman geçirmedilerse tabii. Böyle bakalım, şimdi onu izliyorum, öyle zaman geçiriyorum. Egemen böyle kocaman bir biberonun hepsini içti, sütünü içti maşallah diyeyim aman. Ya pantolon <laughs> giydirdim, pantolon da büyük geliyor. <laughs> Bakar mısınız, pantolonu büyük geliyor çocuğun. Allah Allah. Ben anlamadım bu işten bir şey arkadaş. Ben sana daha kaç beden alacağım ya böyle. <laughs> Ne yapıyorsun sen, kafeye geldin oturuyor mu?
Bay bay yaptı.
<laughs> Bay bay.
Bay bay yap.
Bay bay.
Yok.
Benim tatlı yesim var ya. Egemen'i de uyuttum. Uyudu yani kendi kendine. Tatlı bakayım ben.
Tamam. Dur ne yiyelim bakalım.
Tatlılar burada.
Şöyle sütlü bir tatlı alalım Çağan.
Sütlü tatlı güzel olur aynen. Frambuazlı soğuk cheesecake. Çok da susadım ha.
Evet.
Hararetim var.
Tamam.
Ay brownie'me bakar mısınız?
Geleceğim.
Ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Sos döktü üstüne kızgın tavaya. Çok güzel. Sedef'cim de Everest yiyecek bebişiyle beraber.
Elini sürme.
<laughs> İki çay aldık. Çayımızı da içeceğiz. Ay, çok güzel gözüküyor.
Ah çilekli. İşin gelince söyle, tamam mı?
Sevdin mi? Egemen nereye geldik sen söyle. Çıktık oradan, biz nereye geldik?
Hayır Çağan, onlar senin değil.
Sahilde Yemen kahvesine geldik.
Dur anneciğim.
Çağın, hayır.
Bak sana diyor.
Hayır. Hayır. Yat bakayım. Usludur. <laughs> Hayır.
Bak kızıyor sana. Kızıyor harika.
Al. Al.
Ya bir durur musun artık? Hayır sen.
Yemen kahvesine kahve içelim. Çocuklar durmuyordu. <laughs> Bu da artık bununla kalmıyor.
Hayır aşkım, hayır. Hayır.
Evet, şimdi geldim, asansördeyim. Bayağı yoruldum. Hop. Koş, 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 koş. Eve geldim. Bayağı bir sıcak. Bayağı bayağı hani fena terledim yani. Zaten söylemiştim. Bin kere söylüyorum. Terledim, sıcakladım, anlayın işte. Şimdi Penti'ye uğradım. 2 tane terlik aldım. Kış için hiç böyle kapalı terliğim yoktu. Bir tane şampuan ve bir tane süt aldım. Terliklerimi böyle bu şekilde aldım arkadaşlar. Biri böyle mor. Zaten bu aralar lila, mor acayip takıntım var. Yani bildiğiniz gibi değil. Çok çok hani <laughs> heves ediyorum, öyle söyleyeyim. Bir tane de şöyle kedicikli, lacivert gibi iyi geceler <laughs> temalı bir terlik aldım. Hani ikisini de yine kullanırım diye düşündüm. Belki biri geldiği zaman biri de giyebilir. Bunlar nasıl yıkanıyor bu arada bilmiyorum. Hani makineye atılır mı? Yani nasıl olur hiçbir fikrim yok. Dediğim gibi hep benim terliklerim açık terliklerdi. Bir tane klasik normal süt aldım. Bir tane de şöyle 700 milimlik bayağı bir büyük Pantene'in güç ve parlaklık ne diyor? Zayıf ve mat saçlar için. Yani bunu eve aldım. İşte gelen giden kullanır. Anıl kullanır. Bayağı da büyük boy. 100 milim daha fazla diyor. Bedava diyor yani. Bunu 19 küsür liraya aldım arkadaşlar. Terliklerde de indirim vardı. Böyle bu şekilde. Şimdi hemen dünden sabahtan çıkardığım etim var. Etimi düdüklüye atacağım. Güzelce büyük ihtimalle et sote yapacağım.
Efendim kuşum, efendim. Efendim anne. Oh, mis gibi et kokuyor ya. Yemek kokusu. Pirincimi de bir güzel yıkadım. Etim burada haşlanıyor. Soğanımı, sarımsağımı doğradım. Biberle domatesimi de doğrayacağım. Et sote yapacağım. Bir de pilav yapacağım yanına. Tamam, alacağım şimdi seni. Alacağım. Düdüklüden etimi çıkarttım. Soğanını, sarımsağını, biberini güzelce doğradım. Etini koydum. Burada pilavımı güzelce yıkadım. Suda beklettim. Salçamdan koyacağım. Et suyumu pilavlı beraber yapacağım. Domatesimi de doğradım. Pilavımı hem tereyağlı hem de sıvı yağla yapıyorum. Karışık yapacağım ve arpa koymayacağım bu sefer. Arpa koymayacağım. Şimdi sıra bunda. Salçasını koyayım. Domates. Hadi bakalım. Yemeklerim pişti. Şöyle bir güzel yaptım. Pilavım da demleniyordu. Biraz daha demlensin.
Yüzümdeki makyajı çıkaracağım şimdi. Biraz bir şeyler atıştırayım. Ondan sonra beraber makyajımı temizleyelim. Makyajımı çıkarmaya geldim arkadaşlar. Ben makyajımı özellikle yağlarla çıkarma taraftarıyım. Çünkü hani çok basit, çok pratik ve ne bileyim hani çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ama bu Sephora'nın makyaj temizleme yağısını her ne kadar kullanmış olsam da maalesef çok memnun değilim. Makyaj temizleme yağlarından en çok Yves Rocher'inki çok güzel. Hatta geçen de almaya gittim. Fakat farklı bir seri gelmiş. Papatyalı bilmem bir şey diyordu. O seri hani bana böyle çok cıvık cıvık gibi geldi. Belki ön yargılıyım bilmiyorum. Eski serisinden aradım. Hayır, hayır. Ama eski serisi dedi yok dedi. Ben dedim sitenizde duruyor ama dedim sitede olabilir ama dedi mağazalardan kalktı dedi. Ben de o yüzden işte Hindistan cevizi yağına geri dönmek istedim. Hani Hindistan cevizi yağıyla yüzümü yıkamak istedim. O da biraz daha vıcık vıcık bırakıyor. Bunlarda hiç öyle bir şey yok mesela. Simple'ınkini kullandım, Sephora'nınkini kullandım, Yves Rocher'ınkini kullandım. En güzel Yves Rocher'ınkiydi. Hiçbir şekilde yağlı his yok, bir şey yok. Neyse çok uzattım. Şöyle elime 3 pompa alıyorum. Güzelce cildime yediriyorum. Bakın ne kadar kolay, güzel çıkacak. Ve hiçbir şekilde hani yağlı bir etki bırakmayacak. <laughs> Canavar gibi oldum desem. Ve hani yağla yıkadığınız zaman kirpikleriniz de şey olmuyor, yıpranmıyor. Bilmiyorum, ben yağcıyım. <laughs> Makyajımı da bir güzel çıkarttım. Şimdi yemeğimi de yemiştim zaten. Babamın gelmesini bekleyeceğim. Belki babamdan önce Anıl gelebilir. Çünkü toplantı vardı. Toplantıdan sonra bırakırlarsa eğer gelecek. Babam da 9.30 gibi falan gelir diye düşünüyorum. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de bir dahaki videolar için izlemek için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.